Şerif anne! Bu makinedekiler ne?
Bırak. Benim onlar.
Küs müyüz hala? Soracağımı sanıyorsan yanılıyorsun, sormayacağım. Donlarını elde yıka bundan böyle. Bana göre hava hoş.
Sen de düşersin Nurten Hanım. Aramızda kaç yaş fark var şunun şurasında?
Küçültme kendini.
Sen doğduğunda ben ilk mektebi bitirmiştim.
Küçül de cebime gir.
Çıkar kız nüfus kağıdını.
Bana bak Şerife Hanım. Senin oğlun beni görmüş, beğenmiş, sevmiş, almış. Sana ne?
<laughs> Arkanızdan bakan komşularımız halası mı diye soruyor.
Bundan böyle kendi çamaşırlarını kendin yıka. Benim makineme atma.
Seninkinin yıkandığı yere ben zaten koymam. Bırak oğlanın evraklarını.
Bu ne? Aa, aa, oğlum bana ev mi tutmuş?
Tutsa söyler.
Ay, canım benim canım. Anneciğinin buralarda sürünmesine razı olmamış canım benim. Apartman katına çıkmak istediğimi nasıl da biliyor.
Dur kız dur. Oktay'a sorsana.
Alo. Alo yavrum. Ben Oktay, yani e, savcı Oktay Şahin'in annesiyim. E, oğlum bir ev bakmış galiba sizde.
Teyzeciğim siz de mi göreceksiniz evi?
E, iki artı bir küçük ama sen artık burada kalırsın. E, ne yapalım ama benim görmem lazım tabii.
Ee, Meryem Hanım yalnız kalacak demişti Oktay Bey de. Yani onun için şey ettim. Teyzeciğim hayırdır, ne oldu, yoksa vaz mı geçti Meryem Hanım evi tutmaktan?
Ee senin evin var ya. Niye tutsun sana? Belli ki bir düşündükleri var. Onun için tutuyorlar.
Tutamaz. Tutamaz efendim. Benim apartman katında oturmak istediğimi biliyor. O süzek kızı oralarda oturtamaz. Tutamaz.
İyileşme gösteriyor. Ama tabii uzun ve zahmetli olacak. Yakında konuşmaya başlar. Refleksler ve yürüme daha sonra.
Bu kızın durumu hakkında ne biliyorsunuz?
Yoksul bir aile. Bir sürü felaket yaşamışlar. Bildiğim bu.
Dediğim gibi kendisini uzaktan tanırım. Ama kendimi borçlu hissettiğim biri. Ödeme konusunda kolaylık sağlamak isterim.
Bak Savaş, sen de ben de mali açıdan pek sıkıntı çekmiyoruz. Ama asıl dost biriktirmek lazım galiba. Ödeme için insanlar yarışıyor.
Başka kim? Yani benim bildiğim bir yakını, akrabası falan yok.
Bilmediğim var belli ki. Her şey peşin ödendi. Belki de sevgilisi ya da nişanlısı falandır, kim bilir.
Öyle mi? O zaman kesinlikle bilmek isterim. Kim?
Savcıymış. Oktay Şahin.
Taksi! Haldun Kozancı Kliniği çabuk.
Eyvallah avukat bey.
Cumhuriyet Savcısı.
Baş üstüne.
Babacığım. Arkadaşı gelecek ya, onun için heyecanlanmıştır değil mi baba? Turan amca da çok özlemiştir seni. Erkenden geldi, görüyor musun? Telaşlanma. Bir şey yok. Turan amca da yolda zaten, hiçbir şey olmaz. Ben de hemen geliyorum şimdi, tamam mı? Ne işin var burada?
Baban nasıl?
İyileşiyor. Lütfen buraya da rezil olmayalım.
Konuşmamız lazım. Yerini sen seç.
Hadi geç kaldık, biraz daha hızlı.
Babanı nasıl yerleştirdin buraya? Haldun Kozancı iyi doktordur ama parayı sever.
Tanıdıklar yardım ediyorlar.
Cömert dostların var. Duruşmaya pahalı avukat. Yüksek yerlerde tanıdıklar.
Sor ne soracaksan.
Niye getirdin beni buraya? Neden ön tarafta değiliz? Kim gelecek? Dur tahmin edeyim. Savcı Oktay Şahin.
Ben otelde olanları duydum. Öğrenmişsin her şeyi.
Beliz'le sevgili oldukları yeni sadece. O herifin ne olduğu önceden belliydi. Buranın masrafını ödemesini de Beliz mi rica etti? Bakma öyle. Zengin kadın. Belki o ödemiştir. Gerçi savcı da zengin artık.
Konunun onlarla hiç bilgisi yok. Senin derdin benimle.
Nasıl hala koruyabiliyorsun o sahtekarları? Hapse attırıyorlardı seni. Hem de ne uğruna? Para.
Ne?
Babamdan para aldı savcı. Seni içeride tutmak için.
Yalan söylüyorsun.
İyi. Bir boş vaktinde Turan amcanı ara bir sor bakalım. Sen içerideyken babamın yanına niye gelmiş? Ondan ne istemiş? Seni kim çıkarmış? Onlar mı? Turan mı?
Yalan söylüyorsun. Sonrasında biz Turan amcayla...
Turan Ersoy alçak gönüllülüğüyle meşhur bir adamdır. Durduk yere seni ben çıkardım diyecek bir adam değil.
Sor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.